Yufus modum demiş. <laughs> Özcüs postu atın artık demiş. Deniz kızıyla çektiğin Deniz kızı kostümüyle çektiğim video çok hoşuma gidiyor demiş. Teşekkür ederim. Teşekkürler güzel kalbin için. Ben de videoya çok uğraşmıştım. Bunu beğenmene sevindim. Can Yavuz teşekkür ederim. Bir tane daha kalbini ellerimde gönderdin. İki tane gönderdin. Teşekkürler. Burnunda çiller mi çıktı? Aslında benim çocukken çok çilim vardı. Sonra ne olduysa gittiler. No, şu anda çilim yok. Çilsiz birisiyim. Göbek rakısı. Teşekkürler. Birbirine yakın ya kelimeler. Ne olduğunu anlayamadan okudum. Dread Cellat. Teşekkürler. Bu saatten sonra ayrılırsanız oturur ağlarız demiş. Biz aslında bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Bazenleri ayrılıyoruz. Ama size çaktırmıyoruz üzülmeyin diye. Sonra geri barışıyoruz. Evet, benim saçlarımı yapmak için kuaför olmuş. Demiş ki ileride bir saçaklı sevgilim olursa onun saçlarını güzel güzel yapmak için kuaförlük öğreneyim demiş. Değil mi Yıldız?
Hı hı.
<laughs>